Evet merhaba. Bu benim asosyal hayatımda yaşadığım mağaramdan çıkıp bir açmak istediğim bir kanalın doğuşu gibi bir şey. Bu 6. kanalım. Yani diğerleri hep başarısız oldu sürekli. Ben de o yüzden bunu açtım. Yani biraz kendimi tanıtayım, sonra ana konuya geliriz. Evet. Evde son marka bir mikrofonumuz olmadığından yani telefonun mikrofonla konuşuyorum tabii ki de. Videoyu CapCut'tan yaptığım için bu da kötü oluyor. Uygulama yapabileceğim uygulama yani konuş artık. Böyle videonun üzerine ses koyabileceğim herhangi bir kanal varsa, kanal mı? Kanal ne lan? Bir uygulama varsa lütfen yorumlarda belirtin. Çünkü ben böyle fakir gibi hissediyorum. Neyse, ana videomuzun konusuna gelelim. Bu videoda genellikle bütün YouTuber'ların olduğu gibi bir karakter yapacağım kendime. Bunun için bayağı bir uğraştım hatta. Bir günümü, bir günün değil, bir gün değil abartmayacağım. 6 saatime falan aldı. Yani bu arada videoyu kayıttan sonra aldığım için bu çok zor oluyor. Yani özür dilerim eğer bir yanlışlık olursa. Gelişeceğim yerler varsa bunu belirtmeyi unutmayın. Eleştirilmeyi severim. Evet. Hadi geçelim. Öncelikle karakter için taslak oluşturacağım. Böyle bir taslak oldu. Hay, sakın internetten almışım bu ne lan demeyin. Düzgün resim çizemiyorum. Ve koyu tenli insanları sevdiğim için koyu tenli bir karakter yaptım. Sonra kıyafet ekledim. Eldiven ve çorap ekledim. Evet, çorap. Ayakkabı çizemedim çünkü bacağı biraz fazla kalın olduğu için. Ondan sonra işte yüzünü falan filan derken saçını yaptım. Ve böyle bir şey oldu yani. Çok iğrenç oldu lan, bu ne? Diyecek insanlar vardır. Ama lütfen beni yargılamayın dostum. Ben düzgün resim çizemiyorum. Geliştireceğim. La buraya kayıttan sonra baktım da neden sürekli mikrofon sesi çıkıyor? Neden?